Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Katar Türkiye'ye yollama kararı aldı, resmen geliyor. Değerli izleyenler, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Kahramanmaraş merkezi depremler sonrası bölgeye akın akın konteyner transferi sağladıklarını belirterek, bir taraftan da Katar'dan ve yardımcı dost ülkelerden gelecek konteynerler yola çıktı. Önümüzdeki günlerde limanlara varacak ve bölgelerimize dağılacak dedi. Afetin ardından yürütülen faaliyetlere ilişkin bilgi veren Karaismailoğlu, hayatı olağan hale döndürmek ve vatandaşların ihtiyaçlarını yerine getirmek için büyük mücadele var. on dokuz gün içinde zor günler geçirdik. Enkaz altında arama tarama çalışmalarımız bitti. Adıyaman'da enkazın önemli bir kısmını kaldırdık ve kaldırmaya devam ediyoruz. Yıkılması gereken binalarla ilgili planlarımızı yaptık. Yıkım çalışmaları devam ederken bir taraftan da enkazın dönüm sahalarına taşınması devam ediyor. Döküm sahasındaki geri dönüşümün de planlamasını yaptık. Önümüzdeki haftadan itibaren onlar da rayına girecek diye konuştu. Çevre ve Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'la birlikte Adıyaman'da yapılacak konutların alanlarına ilişkin değerlendirmede bulunduklarını ifade eden Karaismailoğlu, tasarlanan çalışmaları Adıyaman'daki sivil toplum kuruluşları, muhtarlar ve sanayicilerle ele alarak tartıştık. Onların tavsiyelerini aldık. Bundan sonraki planlamalarımız, yer kesinleştirmelerimiz, etütlerimiz ve yaşam alanlarının planlanması Adıyamanlılarla yürütülecek. Adıyaman, kadim bir şehir ve kendine özgü kültürü var. Bu kültürü gelecek nesillere iletmekte devlet olarak görevimiz. Bunun üstesinden el birliğiyle geleceğiz dedi. Adıyaman'da bütün bakanlıkların seferberlik halinde çalıştığını vurgulayan Karaismailoğlu, bakanlık olarak Adıyaman'ı üs edindik ve burada önemli çalışmalar yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Bakanlığımızın bütün imkanlarını deprem bölgelerindeki vatandaşlarımızın hizmetine sunduk ve sunmaya devam edeceğiz. El birliğiyle milletimize bu şehirleri tekrar ayağa kaldıracağız. Konteynerlere yönelik vatandaşların önemli hassasiyeti ve ilgisi olduğuna işaret eden Karaismailoğlu, Katar'dan ve yardımcı dost ülkelerden gelecek konteynerler yola çıktı. Önümüzdeki günlerde limanlara varacak ve bölgelerimize dağılacak. Bölgede Ramazan hazırlıklarını da yapıyoruz. Ramazan'da da bölgede vatandaşlarla birlikte olacağız. Devlet millet el ele bu işin üstesinden geleceğiz. Bizim için gerekli olan sadece zaman. O zamanla da buralar her şey eskisinden daha güzel olacaktır. Kimsenin şüphesi olmasın. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.